TEKNOFEST Azerbaycan'a katılmak için Bakü'ye gelen T üç Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı ve Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ne ait Rus yapımı savaş uçağı MiG yirmi dokuz ile uçtu. Bayraktar'ın uçtuğu MiG yirmi dokuz, Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar AKINCI TİHA ile kol uçuşu gerçekleştirdi. Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar uçuşu Azerbaycan Hava Kuvvetleri Muharip Kuvvetler Komutan Yardımcısı Hava Pilot Albay Zaur Rüstemov ile birlikte gerçekleştirdi. Bakü'de bulunan Haydar Aliyev Uluslararası Havalimanı'nda gerçekleşen uçuş öncesi SoloTürk'ün ilk pilotu olan Milli Savunma Bakanlığı Koordinatörü Hava Pilot Albay Murat Keleş'ten brifing alan Selçuk Bayraktar ve Albay Zaur Rüstemov daha sonra çift kabinli MiG yirmi dokuza geçti. Hususi pilot lisansına sahip olan Selçuk Bayraktar ve Zaur Rüstemov'un uçtuğu savaş uçağı MiG yirmi dokuza TEKNOFEST Azerbaycan'da uçuş gösterisi yapacak olan Milli TİHA Bayraktar Akıncı eşlik etti. Savaş uçağı MiG yirmi dokuz ve Bayraktar Akıncı TİHA'nın Bakü semalarında gerçekleştirdiği kol uçuşu şehirden heyecanla izlendi. yirmi dokuza manevralar ve kol uçuşunun bir bölümünde Selçuk Bayraktar kumanda etti. Savaşta yaptığı görevler nedeniyle Karabağ madalyası alan Hava Pilot Albay Zaur Rüstemov ile Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından otuz yıllık işgalin sonlanmasına yaptığı katkı nedeniyle Karabağ nişanına layık görülen Selçuk Bayraktar'ın birlikte gerçekleştirdiği uçuş yaklaşık bir saat sürdü. Bayraktar ve Rüstemov uçuşun ardından hava üssünde bulunan Azerbaycan Hava Kuvvetleri personeliyle hatıra fotoğrafı çektirdi.
Xalqımızı və bizim xalqın nümayəndələrini fəxrə yetirirdilər. min doqquz yüz uğurlar diləmək istərdim. Bugün bizim tədbirin əsas O cür e, istedadlı məzunları yəqin ki, o cür.
Biz TEKNOFEST Azerbaycan için e, Bakü'ye geldik. E, bugün de Azerbaycan Teknik Üniversitesi Fahri Doktora ünvanını layık gördüğünü söyledi. Teveccüh buyurdular. Biz de şerefle kabul ettik. E, bir yandan TEKNOFEST hazırlıkları tam gaz devam ediyor. E, beni ilk gördüğüm manzara açıkçası çok etkiledi. Büyük bir heyecan olduğunu gördüm. Şehrin her yerinde TEKNOFEST e, hazırlıklarını gördük. Yine meydan, dün meydanı gezdik. Bütün hazırlıkları yerinde inceledik. E, daha Teknofest'in ruhu işte çocuklar, gençlerimiz gelmeden oranın böyle ışıldamaya başladığını gördüm. Böyle büyük bir enerjisi olduğunu gördüm. Yine dün e, TEKNOFEST hazırlıkları kapsamında biliyorsunuz Akıncı insansız hava aracımız uçarak e, Batı Trakya'dan iki bin kilometre uçarak Bakü'ye gelmişti. İki, iki adet Akıncı insansız hava aracımız. E, dün Akıncı e, bir yandan Bakü semalarında uçarken prova uçuşlarında e, ben de MiG yirmi dokuz savaş uçağıyla arkadaki uçaktan e, Akıncı'nın kolunda uçma e, uçma imkanına sahip oldum. Bu benim için de çocukluktan beri bir hayal. İnşallah TEKNOFEST Azerbaycan'da sürpriz gösteriler de olacak. E, tüm e, milletimizi, tüm Türk alemini, tüm e, insanlığı ben Teknofest'te e, davet ediyorum. TEKNOFEST Azerbaycan'a büyük bir coşkuyla ilk yılını burada geçirecek inşallah.